Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on üç Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem günü ve ilk videosunda yine tekrar birlikteyiz. Tabii piyasalar oldukça karışık. Ee, dolayısıyla Ekim ayında da böyle, e, çok istikrarsız ve beklentileri ve belirsizlikleri yüksek bir, e, e, ay gibi görünüyor. E, bu videonun başlığını da, e, altın da kripto paralar gibi sert düşüş gösterir mi şeklinde, e, veya altın da, e, e, kripto paralar gibi sert düşer mi şeklinde, e, bir, e, soruyla başlamak istiyorum. E, biliyorsunuz hafta sonunda, e, özellikle Çin, e, e, nadir elementler konusunda, e, bir karar aldı. İhracatını, e, sınırladığını ifade etti ve bunun üzerine de, e, Amerikan Başkanı Trump o zaman biz de sizin, e, gümrük vergilerinizi yüzde, yüzde yüze çıkarırız dedi. Böyle olunca da, e, ticaret ve ortalık karıştı, belirsizlikler arttı ve özellikle de kripto paralarda sert düşüşler olduğunu gözledik. E, diğer piyasalarda bundan bir miktar etkilendi ama belirsizliği sevmeyen altın yine, e, yükselişle haftayı tamamlamıştı. Bu haftada yine yükselişle güne başladığını görüyoruz. E, dolayısıyla, e, bir taraftan işte ticaret savaşları, bir taraftan jeopolitik gerginliklerdeki gelişmeler ve, e, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi, bu arada Amerika'da, e, hükümet kapalı olduğu için verilerin, e, gelmemesi ve, e, yine hükümetin çalışmaması dolayısıyla belirsizlikler, bunun ne zaman sona ereceği şeklinde sorular gündemin, e, ilk sıralarında yer almaya devam ediyor. Bu arada, e, özellikle Hamas'la, e, Filistin arasında bir, e, ateşkes anlaşması yapıldı. E, bu konuda, e, yine t-, e, esir takası, e, şeklinde, e, bir çalışma var. Bunun için de bugün, e, yirmi ülkenin, ki, e, Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da dahil olmak üzere yirmi ülkenin, e, e, liderleri Mısır'da bu konuyu, e, konuşacaklar ve toplantı toplanacaklar. Ama bunun altın üzerinde çok fazla bir hani, e, baskısı veyahut da altını, e, aşağı çekecek bir görünümünün sabah saatlerinden beri olmadığını görüyoruz. E, daha ziyade işte, e, Çin'le Amerika arasındaki olan gelişmeler. Tabii Çin bu arada bu kısıtlamalara rağmen, yani Amerika'ya ürün satamamış, o, satamıyor olmasına rağmen veyahut bu gümrük, e, tarifesi böyle yükselirse satamayacak olmasına rağmen, e, bugün açıklanan ihracat verileri oldukça olumlu. Çünkü işte bize satıyor, e, Orta Doğu'ya satıyor, e, Afrika'ya satıyor ürünlerini ve dolayısıyla böyle bir sıkıntı yok. Hatta işte bunun üzerine biraz yumuşatmak için Trump, e, Güney, e, Kore'ye gidecek. Orada Xi Jinping'le görüşeceği, e, söylemleri var. E, dolayısıyla biraz yumuşatmak için bir e, ifadeler kullanıyor ama Trump'ın bir söylediği bir söylediğine uymadığı için e, kimse de bunu hemen birdenbire e, iyimser bakamıyor. E, öyle olunca da tabii piyasa belirsizliği sevmiyor. Bugün Asya piyasalarında bir miktar geri çekilmeler söz konusu ama e, özellikle Amerika'da vadeli piyasalarda bir miktar toparlanma var. E, diğer taraftan euro dolar paritesine baktığımız zaman orada da bir on altı elliler seviyesine e, gelmiş durumda. bir on altı yirmi beşler seviyesinde sabah saatlerinde ama bir on beş seksenlere seksen beşlere kadar da e, gerilediğini gözlemiştik. E, dolayısıyla orada da bir on beş elli destek seviyesi, bir on altı, bir on sekiz direnç seviyesi olarak görünüyor. E, içeride de yine e, özellikle e, Ankara e, Belediye Başkanı'nın e, işte soruşturma açılması için e, İçişleri Bakanlığı'na müracaat edileceği gibi haberlerin hafta sonunda piyasaları e, tedirgin ettiğini görüyoruz ve borsada da geri çekilmeler e, olduğunu görüyoruz. E, bu arada tabii yine e, Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi var. E, bu konuda e, ne kadar bir faiz indireceği veya indirmeyeceği tartışılıyor. İç piyasanın gündeminde de bu. Ama döviz fiyatlarında oldukça stabil seyir devam ediyor. Merkez Bankası'nın uyguladığı kontrollü e, kur sistemi nedeniyle. Fakat diğer taraftan faiz indirim beklentisi ve aynı zamanda kur korumalı mevduat sisteminden e, yine e, artık sonlanmış olması, oradan gelen paranın bir miktar altına yöneldiğini de görüyoruz. Şimdi dış piyasalarda altın fiyatına bakacak olursak e, özellikle e, dört bin doların üzerinde olmaya devam ediyor ve dört bin seksen dört bin yetmiş dolar on seviyelerine kadar toparladığını görüyoruz. dört bin seksen olmadı ama e, yetmiş oldu. Dolayısıyla buradan dört bin yüz yirmi dolar on seviyelerinde gidebilir. Gerilemelerde dört bin otuz destek seviyesi olarak görülüyor şimdilik. E, bu belirsizlikler devam ettiği sürece ve özellik, özellikle para birimlerine olan güvenin e, zayıf olması nedeniyle altın e, daha önce de söylediğim gibi e, bu belirsizliği e, para ikamesi olarak yerine almış durumda ve o nedenle de altında kripto para gibi sert bir düşüş olması beklenmiyor. E, ancak belki Aralık ayının, pardon Kasım ayının başında bir geri çekilme belki bir düzeltme şeklinde olabilir ama bu da çok sınırlı. Zaten düzeltmelerin özellikle seans içinde ve gün içinde olduğunu görüyoruz. Bu gerilemeler aynı zamanda e, alım fırsatı olarak da değerlendirildiği için fiyat tekrar yükseliyor. Dolayısıyla ben kripto para gibi sert bir düşüş olacağı kanaatinde değilim. Burada çok e, da tabii dikkatli olmak gerekiyor. E, elinde e, altın birikimi olanlar biraz daha sabretmeli. Eğer ihtiyaç varsa bunları e, satması uygun olabilir.
Döviz yerine altın satması daha uygun olabilir. Ama e, eğer ihtiyaç yoksa da, hatta elinde e, nakiti olan varsa da e, bunda da yine piyasaları yakından izlemek suretiyle e, düşüşleri e, olası, yani çok sınırlı da olsa düşüşleri e, bir alım fırsatı olarak değerlendirip orta ve uzun, uzun vadede tutmalarının daha uygun olacağı kanaatindeyim. E, orta ve uzun vadeden e, kastımız şu, özellikle altı ay ile bir sene veya üç sene arasında tutulabilecek şekilde ise altın e, muhakkak ki kazandıracaktır. Çünkü e, hala bu Trump'ın uyguladığı politika e, ve jeopolitik gerginliklerle ilgili davranışlar e, belirsizlikleri artırdığı gibi bunun da güvenli liman altına desteklediğini görüyoruz. Hatta e, petrol fiyatlarında bir miktar geri çekilme var üretimde artış olduğu için. Eskiden e, petrol fiyatları gerilerken altın gerilerdi. O da gerilemiyor. Orta Doğu'daki jeopolitik gerginliklerde çok inandırıcı olmasa bile bir iyimserlik var gibi ama e, fakat burada da e, bu ateşkesin çok kısa sınırlı, sıralı, e, sınırlı olacağı ve İsrail'in tekrar o bölgede e, hakimiyetini kurmak için saldırılarına devam edeceği gibi beklentiler de var. O bakımdan altın bundan e, olumsuz etkilenmiyor ve altın e, bundan böyle de e, yükselişini sürdürecek gibi görünüyor. Beklentilerimiz aslında bu seviyelerin iki bin yirmi altının ilk çeyrek e, itibariyle görebileceğimiz seviyeler olmasına rağmen şimdi üç ay önceden bunun gerçekleşmiş olması ve bu üç ay süre içinde de yeni hedeflerine veyahut da yeni zirvelerine ulaşmasını da beraberinde getirecek gibi de görünüyor. Dolayısıyla dış piyasalardaki altınla ilgili e, beklenti kripto paralar e, gibi sert bir düşüş olması yönünde değil. Hatta kripto paralardan çıkıp altına girenler de olabilir. Bunu tespit etmek zor ama böyle de olabilir diye düşünüyorum ben. O bakımdan dikkatli olmak gerekiyor. E, ve e, pozisyonları korumakta fayda var. Böyle e, fırtınalı dönemlerde e, biraz daha pozisyonları korumak ve e, olan biteni bir kenarda izleyip beklemek daha doğru olabilir. Yatırımı olanlar için söylüyorum. Yatıracak olanlar için de e, dediğim gibi e, özellikle gerilemeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. İç piyasada ise ola, özellikle dolar T L sabit bir se-, fiyat seviyesi olmuş olması nedeniyle bir çarpan etkisi yok ve bunun yanında altın fiyatında yine beş bin yedi yüz T L seviyelerinden haftayı kapattığını ve bugün de yine beş bin yedi yüzün üzerinde bir açılış olması beklentisi var. Geçen hafta itibariyle altında bu sert yükselişler sırasında, yani dört bin dolara geçtiğimizde anlatmıştım. Dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın on bir bin dolara kadar çıktığını söylemiştim. Bu fark şimdilik altı bin yedi bin dolarlar seviyesinde. Aslında tabii bu fark nereden geliyor? Bir taraftan e, ithalata getirilen kotadan kaynaklanıyor. Diğer taraftan e, işte yine en büyük rafinerilerden İstanbul Altın Rafinerisi'nin e, e, soruşturma açılması, orada üretimin biraz aksaması e, piyasaya sürülen altının zayıflaması anlamına geliyor. Aynı zamanda ithalat içinde e, fiyatlar çok yüksek olduğu için buradan yeni bir ithalat yapılmamış gibi görünüyor. Böyle olunca da e, altın fiyatı talepten kaynaklanan e, bu fiyat farklılığını e, sürdürüyor. E, bunun için aslında e, yani nasıl Merkez Bankası agresif döviz fiyatları olduğunda dövize müdahale ediyorsa aslında bu kadar fark olduğu zaman da altına da müdahale edebilir. Bunu bir daha düşünmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü e, bu bir noktada işte enflasyonu da etkileniyor, etkiliyor deniliyor ya. Şimdi beş bin yedi yüz lira seviyesine baktığımız zaman aslında beş bin dört yüz lira olması gerekiyor. Yani altın e, içer, dışarıda dört bin elli dört bin altmış dolarlar seviyesindeyken iç piyasada dört bin iki yüz dört bin iki yüz elli dolar ons seviyelerinden değerlendiriliyor. Bu fark azalırsa o zaman e, bu e, dört bin, e, beş bin e, e, dört yüz T L seviyeleri T L olarak e, hani beş bin beş yüz beş bin altı yüz hatta beş bin beş yüz elli T L seviyelerinde kalabilir serbest piyasada, banka arası piyasada beş bin dört yüz iken. E, dolayısıyla bu olmadığı sürece e, altın içeride de e, böyle sert bir düşüş yapacağı kanaatinde değilim. E, talepler özellikle hem enflasyona karşı hem dünyadaki ekonomik belirsizlikler, siyasi belirsizlikler ve e, yine jeopolitik be-, jeopolitik gelir, gelişmeler çerçevesinde destek alıyor. İçeride de bunlar yakından izleniyor. Ayrıca içeride de siyasi gelişmeler de yakından izleniyor. Borsadaki zayıf seyir de altına bir miktar destek oluyor. Bu arada e, yine borsada işlem gören S bir e, e, yine altın sertifikası da e, biraz fark açılmış durumda. Burada da dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, çünkü e, zaten dış piyasa ile iç piyasa arasında bir fark var. Bir de buna e, borsada e, bir fiyat ilave edildiğinde e, oldukça yüksek bir seviye olduğunu görülüyor. E, bu arada gümüşle ilgili de sorular geliyor. Gümüş işte elli doları geçti. Burada dikkat etmek gerekiyor. Çünkü endüstriyel metal özelliğiyle endüstriyel metallerde bir talep düşüklüğü söz konusu olursa ki bu işte tarife krizinden kaynaklanan, o zaman e, gümüşte de e, bu seviyelerden e, bir geri çekilme söz konusu olabilir. E, e, diğer taraftan altınla ilgili şunu söylemek istiyorum. Gram altın çok yüksek, Cumhuriyet altını veya darphane altınları daha düşük diye bir şey söz konusu değil. Hepsi aynı fiyattan hesaplanıyor. Yani darphane altını da beş bin yedi yüz T L seviyeleriyle hesaplanıyor. Aynı zamanda gram altında beş bin yedi yüz T L ile hesaplanıyor. Fark nedir yani burada? Fark esasında dış piyasa ile iç piyasa arasında oluşan e, kilogram dolar bazındaki fark. Bu azalırsa hepsi de eşitlenir. Zaten e, gram altın yüksekse Cumhuriyet altın da yüksektir. Buna e, dikkat etmek gerek. Yani böyle bir aman işte e, Cumhuriyet altınları daha düşük, e, efendim işte gram altınlar daha yüksek diye bir so- konu söz konusu değil. Bunu dikkat edelim. E, diğer taraftan gümüş fiyatlarına baktığınız zaman gümüşün de dış piyasa ile iç piyasa arasında yüz elli dolar bir farkı var e, kilogram dolar bazında. Bunu e, İşte gümüş altın rasyosu, yani bir kilo altın seksen kilo gümüş hesabı yapıldığında bunun da farkının sekiz bin sekiz bin beş yüz dolar kilogram gibi olduğu da ortaya çıkıyor. Yani altın karşılığı olarak baktığımızda o bakımdan gümüş de çok ucuz değil aslında. Bunu da değerlendirmek gerekiyor. Ayrıca iç piyasada gümüş fiyatı yüzde üç, yüzde beş ile alınıp satılırken gram altın ve cumhuriyet altınları yüzde yarımla alınıp satılıyor. Buradan da e, gümüşün ne kadar pahalı olduğunu ve içeride bir gümüş e, borsasının sağlıklı olmadığının tekrar altına çizmek istiyorum. Dolayısıyla benim bugün anlatabileceklerim bunlar. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler e, diliyorum ve hafta ortasındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.